İyi günler sevgili arkadaşlarım. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Serpil'in mutfağından hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Çok lezzetli bir çorba yaptım. Tarifini sizlerle paylaşmak istedim. Bunun için güzel bir video hazırladım. Yalancı paça çorbası yaptım arkadaşlar. Dilediğiniz etle bu tarifi kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Adı yalancı paça çorbası fakat gerçeklerinden hiçbir farkı yok. Denediğinizde bana hak vereceksiniz. Hatta daha lezzetli oluyor diyebilirim. Canınız paça çorbası çektiği zaman hemen bu tarifime başvurup çok güzel bir çorba hazırlayabilirsiniz. 2 yemek kaşığı tereyağını derince bir tencerenin içerisine aldım. Dilerseniz 1 yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağından biraz eksik sıvı yağ ekleyerek bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Zeytinyağı kullanmıyoruz. Zeytinyağının kokusu biraz ağır olduğu için onu kavururken kullanmayacağız. Şimdi tereyağımız biraz eridikten sonra üzerine 3,5 yemek kaşığı un ekliyorum. Çorbanın kıvamının daha koyu olmasını istiyorsanız 4 veyahut da 5 yemek kaşığı un da ekleyebilirsiniz. Fakat bu çorbanın özelliği birazcık sıvı olması. Onun için ben 3,5 yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı tereyağına yeterli olacaktır. Bu şekilde güzelce un kokusu çıkana kadar, hafif pembeleşene kadar unumuzu kavuruyoruz. Ben çorbam için yarım kilogram kemikli dana eti kullandım. Suyunu ve etini ayırdım. Etini tahtanın üzerine koyarak güzelce bıçakla ufak ufak doğradım. Bir kase dolusu et çıktı. Yarım kilogramlık kemikli etten. Etimizi de biraz unla birlikte kavuruyoruz ki etimizin de kokusu hafiflesin. O da biraz kavrulunca çorbamızın tadı daha da güzel oluyor. Dilerseniz hiç kavurmadan da suyuyla birlikte ekleyebilirsiniz. Hemen tuzumuzu ve baharatımızı ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı pul biber ekledim. Bir çay kaşığı karabiber. Bir yemek kaşığına yakın tuz ekledim. Son olarak da 2 diş sarımsak ekliyorum. Dilerseniz sarımsak miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Hiç katmayabilirsiniz. Bu sizin damak zevkinize kalmış. Sarımsak sevmeyen içerisine sarımsak eklemeyebilir. Bu malzemelerin de hepsini 1-2 dakika böyle hep birlikte kavurduktan sonra arzu ederseniz içerisine şöyle bir tatlı kaşığı nane ekleyebilirsiniz. Ben eklemedim çünkü tam bir paça çorbası tadını vermesini istiyorum. Ama nane seven arkadaşlarım rahatlıkla çorbaya nane çok yakışıyor, katabilirsiniz.
Üzerine hemen bir kenara ayırdığım et suyunu da ekledim. 500 milim kadar kemikli etin suyunu ayırmıştım. Onu ekledim. Fazla kemik suyunuz varsa ekleyebilirsiniz. Ben önceden haşladığım küçük pet bardaklara bıraktığım kemik suyundan da bir bardak içerisine ekledim. Siz dilerseniz etinizin suyu fazlaysa, et miktarınız fazlaysa suyunu da ona göre ekleyin. Daha önceden kaynattığım 500 milimden fazla suyu da üzerine ekledikten sonra çorbamızı yaklaşık 30 dakika kısık ateşte güzelce kaynatıyoruz. Çorbamız iyice kaynamaya başlayınca 2 yemek kaşığı tel şehriye ekliyoruz. Arzu ederseniz tel şehriyeyi de eklemeyebilirsiniz. En başta da belirttiğim gibi eğer un miktarını fazla kullandıysanız, ben 3,5 yemek kaşığı kullanmıştım. 5 yemek kaşığı kullanmak istiyorum, çorbamın kıvamı koyu olsun diyorsanız bu durumda tel şehriyeyi eklemeyebilirsiniz. Bu çorbamızın ayrıyetten bir de terbiyesi var. Bu çorbayı yoğurtlu seven arkadaşlarımız da çok. Yoğurtlu terbiyesine de 3 yemek kaşığı yoğurt, bir tane yumurta ve yarım limonu bir tane kavanozun veyahut da bir çırpma teliyle güzelce iyice çırptıktan sonra üzerine azıcık sıcak çorbamızdan ekliyoruz. Hızlıca karıştırdıktan sonra kaynayan çorbamızın üzerine ekliyoruz. Onunla da bir 5 dakika kaynadıktan sonra çok değişik bir tat ve çok güzel bir çorba oluyor. Bu defa ben böyle sade denedim. Ama onu da denemiştim. Çok güzel oluyor. Muhakkak denemelisiniz diyorum arkadaşlar. Çorbamız hazır. Artık afiyetle tüketebiliriz. Yapacak olan bütün arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun diyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Hepinize mutlu, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.